Evet arkadaşlar, Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şu anda neredeyiz? Şu anda e, Kovalık mevkiinde Marvinya dediğimiz yerdeyiz. E, bizim akrabalarımızın bağ evi. E, gördüğünüz gibi burası şu anda tamamen tabiatla, doğayla baş başayız. Çok güzel bir ortam. Deniz karşımızda. Güzel bir manzarası var. Evet. Sıkıntı herhalde. Çok iyi çekmiyor herhalde internet. Üzüm bağı. Kemal abim ekmiş buraya bir şeyler. Bakla var. Karşıda gördüğünüz yer Tepeköy'ün tepesi. Şu anda evlerde çıkamıyorsunuz yasaktan dolayı. Biz de bağ evine geldik. Vaktimizi orada geçiriyoruz. Bağ evindeyiz. Bu manzarayı görmenizi istedim. Gayet güzel bir manzara. Ee, izah olarak nereye geliyor acaba deniz olarak? Alt taraf Kovalık mevkii. Yani Kovalık mevkiinin üst taraflarındayız. Ee, güzel bir yer. Çok güzel. Görmenizi tavsiye ederim buraları. Nereden çıkılıyor buraya? Yeni yapılan Devlet Hastanesi'nin önünden geçtik zaten az önce. Oradan çıkılıyor. Evet, üzüm bağları, Şarköy'ün meşhur üzümleri.
Balon gibi oldu. Gittik bizi çektirdik, bir şey çıkmadı.
Kemal abi ekmiş burada soğanlar. Organik. Gayet güzel samsaklar. Tazecik. Burada bal, arı, bal arıları var. Görüyorsunuz. Kovan. Bunlar da tamamen taze. Marullar. Harika. Evet, dalında erikler. Hakan nereye yolculuk?
Cemil amca gel sen de.
Dur bakayım bir o tarafa doğru tur atalım. Vallahi üzüm bağlarında, ekinlerin içlerinde geziyoruz. Tabiatta baş başayız. Bu gördüğünüzde kiraz ağacı. Yeşil yeşil üstlerine var da şöyle kirazlar daha yeşil. Nasip olursa olacak. Mıntık olarak rüzgar gülleri. Ee, orada yukarıda gördüğünüz yerde damlar, hayvan damları. Şu sağ tarafta gördüğümüz yerde Tepeköy'ün tepesi. İşte böyle güzel bir yerdeyiz şu anda. Bir canlı yayın yapayım istedim. Görün buraları. Şarköy'ü özlüyorsunuz, özleyenler için özellikle. Bu da armut ağacıymış.
Nasıl manzara?
Başka şey yapmadık.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Hasan abi.
Oo Hasan Efendi, nereden çıktın sen böyle be?
Merhabayın. Evet, YouTube'dan şu anda canlı yayın yapıyoruz.
Nereden çıktın böyle? Gel bakalım.
Herkesin çıktığı yerden be.
Allah Allah. <laughs>
Evet, şöyle bir çevreyi, tabiatı bir görün arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın. Burası Cemil abimin malikanesi.
Mardin ya.
Bakın zeytinlikler, üzüm bağları, meyveler, her şey var.
Mis gibi yer.
Hepsinden önemlisi burada huzur var.
Korona bile var be.
Korona yok. Yalan söyleme şimdi korona var diye. Milleti gaza getirme. Korona yok.
Korona ne arasın?
Korona düşman başına.
Böyle bir yerde.
Korona gitti ellere.
Ha, korona ne arar böyle bir yerde?
Ay.
Yok korona.
Koronayı denize attık.
Korona yolcular çıktı.
<laughs>
Yolculukta.
Yok korona yok. Evet. Bacayı yamuk yapmışsın Cemil abi.
Boş ver, o kadar yamuk yapmıyorlar.
E, su terası yok mudu?
<laughs> Biz şey inşaatçı değiliz ya, o kadar yamuk yok.
<laughs>
Ee, sen hortumu bağlamışsın oraya amca.
Hakan senin o koltuğa ben çörek deniyorum.
Çalıştırıyorum şeyi.
Su var mı burada?
Su getirdim mi? He?
E, su mu getiren su var mı burada?
Su getiriyorum, getirdim mi takıyorum fişe,
Su yok, su yok.
Ha.
buradan basıyorum oraya.
Nasıl fişe basıyorsun?
He?
Hangi fişe basıyorsun?
Takıyorum bu fişe.
Ee, motor mu var?
E,
Vallahi çanak anten bile var ha.
Nerede?
Elektrik var mı burada?
daha düş o şeyde duruyor.
Elektrik burada var mı?
Ha.
Yoksa güneş enerjisi bir şey mi koydunuz?
Var buraya. He.
Güneş enerjisi.
Ha?
Güneş enerjisi var.
Güneş enerjisi.
Aa.
Bak elektrik var.
İyiymiş be. Vallahi iyi. Elektrik varsa
Bir zamanda çift şeyli bir panel daha koydurmadık.
panel mi var?
He. Bir panel var.
Hakikaten orada panel var. Panelden elektrik elde ediyor. Vallahi ne güzel. Burada yaşam o zaman <laughs> süper Cemil abi. Sen valla malikaneyi iyi kurmuşsun. Ee, deniz manzarası önünde fıstık gibi manzara. Canı üzüm istedim kopart. Salkım salkım ye.
Gemilere el sallıyor burada.
Gemilere el sallıyorsun. Manzara on numara beş yıldız.
Her şey organik.
Her şey organik. Çakma bir şey yok.
Şey, benim bir televizyon var. Ee, ses var, görüntü yok.
Ha, çekimden bir şey var.
İncir ağacı bile var bak.
Ben de
Yalnız bunun inciri çok iyi Hasan abi.
Vallahi mı?
kara, kara incir bu.
Kara incir, kara incir.
Büyük mü? Bursa'dan mı getirdin?
Evet, büyük. İyi yapar ve çok etlidir yani, güzel.
Sen Cemil abi incirlere maske bile takmışsın be. İncirlere korona mı geliyor? Allah şuradaki manzara harika. Yayını bitirince fotoğraf çekeceğim buradan. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar Şarköy'den yayınımızı şimdi bitiriyorum. Ee, bugün uzunca video çektim. Onları fırsat bulunca yükleyeceğim. Videoları izlersiniz. Ee, canlı yayını da izliyorsunuz zaten. Burada şu anda olmayan arkadaşlar da daha sonra mutlaka izleyeceklerdir. Sizden ricam e, YouTube kanalımızda e, videoları izleyen yüzde yetmiş küsür bir kitle var. Onlar abone olmadan izliyorlar. Onlardan ricam, çok zor değil. Saatte abone ol butonuna dokunmayı unutmasınlar. Çok zor değil. Yani bu videoların devamı için e, bizlere katkı olsun diye e, abone olursanız sevinirim. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah.